Diz çökün. Gözler yerde.
Diz çöktüm. Bakasın göktegine. Yakışmış mı pençeye tamga?
Bağışla. Bu çolak elim pranga takmaya yaradı. Yaramadı seni kurtarmaya. Ama kurtaracağım. Andolsun kurtaracağım. Seni buradan kaçıracağım.
Girin.
Alın şunları. O sandıkta giyecek bir şeyler var. Şu döşeği açın. Zıbarın yatın. Bu gece erken yatmanıza izin var. Yarın canınızı okuyacağım. Çek ayağını şuradan. Sen yine bu dağlanın peşinde mi dolanırsın?
Haydi yatakları yapalım.
Benim kızım istemedikçe kimse ondan kılıcını alamaz.
Alamaz.
Benim kızım esir de olmaz.
Olmaz.
Sırma.
Ya Bernard ne demişti hatırlar mısın?
Benim kızım esir olmaz demişti.
Yok o değil. Hani beraber çiçek toplamıştık.
Baba, çiçekler açmış. Biz bir sürü topladık. Hepsi de çok güzel. Güzeldi.
Çiçeğin yeri dalıdır. Koparırsanız solar. Anladınız mı daha çiçekleri? Hı? Hadi bakalım.
Bizi de dağdan kopardılar. Damgalayıp taşın altına koydular.
Ama biz burada solup gitmeyeceğiz. Sana söz.
Nasıl? Uğruna öldüğümüz dağ hanı bizi bırakıp gitti. Öldürdük sandığımız Gökhan'ı ölmedi, düğün dernek yapar. Dağdan koparıldık, göğ köle olduk. Solmayı beklemeyip ölsek daha iyi.
Şşş. Deme öyle. Biz çiçek değiliz. Savaşçıyız biz. Çift başlı kurdun pençesi. Ne tutsak ölür, ne solar, ne de köle olur.
Ne yapar ki çift başlı kurdun pençesi?
Gök Han'ını öldürür, Göksaray'dan kaçar. Gökhan'ını öldüremezsin. Bir köleyi yanına bile yaklaştırmazlar. Hadi öldürdün diyelim. Nasıl kaçacaksın?
Elbet bir yolunu bulurum. Ama kurt pusuya düşünce nasıl kaçacağını değil, nasıl öc alacağını düşünürmüş. Andolsun ki ben de göklerden öcümü alacağım. Öcüm yazgım olacak. Andolsun baba.
Yay kirişi boynuma dolandığı gün anladım ki bizim hanımız korkudur. Anladım ki göğe buyuran Alpagu değil, korku. Çolak bir çocuğu bir gün öc alır diye öldüren korku. O yüzden kapıları kilitleriz biz. O yüzden tünelleri açar kapatırız. O yüzden tutsaklarımızı köle yaparız. O yüzden mallarımızı tamgalarız. O yüzden halkımızı kışkırtırız. O yüzden kah kölelerin ayağına, kah teginlerin parmağına prangalar takarız. Biz hep korkarız. Ama ne pranga işe yarar, ne kilit ne kapı. Dağa da kilit vur. Haydi. Göğe de kilit vur. Ne yapacaksın? Kilitleyecek hiçbir şey olmayanları. Ne yapacaksın? Ölmekten korkmayanları. Cesareti nasıl kilitleyeceksin? Yüreğe nasıl pranga takacaksın? Hangi han töresince töremez, budununu korumazsa o budun yıkılmaz mı? Gayrı Türk'ü Türk'e vurdurmak son bulmasın mı? Çin değil, Rus değil, töremiz konuşmasın mı? Kilit değil, anahtar olmayalım mı? Anahtar olup Türk'ün kapısını açmayalım mı?